E, fitness, vücut geliştirme ve bununla ilgili problemler var. Onlara nasıl çözümler üretebiliriz?
Evet. İnsanlar şehir hayatıyla birlikte hareket etmiyor. Tabii ki ofiste, iş yerinde, fabrikada, orada burada çalışan insanlar, eskiden tarımda çalışan, efendim tarlada çalışan insanlar, hayvancılıkla, tarımla uğraşanlar çok hareket ettikleri için kilo problemi zaten yoktu. Aldığı kaloriyi fazlasıyla veriyordu. Şimdi insanlar genellikle ofiste sürekli oturarak <laughs> ve sürekli abur cubur şeyler atıştırarak, fast food tarzı beslenerek veya kimyasal ilaç kullanarak metabolizmayı bozuyor. Kimyasal ilaçlar, kortizonlu ilaçlar vesaire vesaire. Bunlar metabolizmayı bozarsa ne olur? Hormon dengeleri bozulduğu için insanlar sürekli kilo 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 alıyor. Bunun, bundan kurtulmak için çeşitli yollar arıyorlar. Bu yollardan biri de fitness dediğimiz bu vücut geliştirme salonları artık Türkiye'de de hızla çoğalmaya, yayılmaya başladı. Bundan iki yıl önce benim oğlum dedi ki ben fitness'e gideceğim. Dedim buyur git. Yalnız gitmem. E sen de gel. Dedim ya benim işim yok. Yok ille sen de gel dedi. İyi peki hadi gidelim. Çocuk gitsin diye ben de takıldım. Az sonra alıştım. Hoşuma gitti. Çünkü ben spor yapmadığım zaman vücutta asit oranı yükseliyor. Yükselince başım ağrıyor. Ha, hoşumuza gitti. Biz de takılmaya başladık. Baktım orada gençlere böyle kaslar ve <laughs> bacak gibi, kol gibi yani buralar böyle şişmiş. Normal yürüyemiyorlar. Böyle yengeç gibi yürüyor bazıları. <laughs> Dedim bunların olmuş ya. Normal insan gibi yürüyemiyor. Adamlar böyle koltuklara sığmıyor. Böyle yürüyorlar. Kaslar geliştiği için normal yürüyemiyor. Ne olmuş bunlara dedim. Hoca dedim ki ne oluyor bunlara, ne oluyor? Nasıl yürüyorlar? <laughs> Kabadayı gibi yürüyorlar. Yengeç gibi. Normal yürüyemiyor. Dedi ki yarın bir gün sen de öyle yürüyeceksin. Bir buçuk iki yıl sonra. Nasıl olur dedim. Nasıl? Nasıl olacak bu iş dedim. Kaslar geliştikçe omuz, kol, sırt, göğüs kasları haliyle açılıyor böyle kolla yana doğru. Başkaları zannediyor ki bu adam bunu kasıtlı yapıyor. Oysa otomatik bünye böyle kaba yürümeye, yürüyüş şekli bozukluğu başlıyor. Aa, takip ettim, dikkat ettim. Tabii hem spora gidiyorum hem oradaki gençlere bakıyorum. Ne yapıyorlar, nasıl yapıyorlar? Bir grup terleye terleye protein tozu alıyorlar, amino asit alıyorlar. Sürekli spordan önce bir şeyleri içiyorlar, protein tozu içiyorlar, amino asitleri içiyorlar, ilaçlar içiyorlar. Spordan sonra içiyorlar. Bazıları almıyor. Şöyle bir baktım. Bazıları da terlemeden, spor yapmadan geliyor şöyle bir gösteriş yapıyorlar. Yapıyormuş gibi gözüküyor. Onlarda da kas var. Ama hiç terlemiyorlar. Dedim ki ne tuhaf. Yani çeşit çeşit insan tipleri var. Hiç terlemeden kas yapanlara öğrendim ki zamanla kortizonlu, steroid dediğimiz kortizonlu ilaç kullanıyorlar.
Kortizonlu ilaç kullanırsa ne olur? Kalp kasları yağlandığı için kalp yetmezliği başlar zamanla. Vücudu su toplar, ödem oluşur, kemik erimesi başlar. Hormon dengeleri bozulduğu için kilo almaya başlar. Bağırsak florası bozulacağı için alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon gibi hastalıklar başlayabilir. Hatta kısırlığa sebep olur. Cinsel fonksiyonları azalır vesaire. Yani saymakla bitmez. Yani kimyasal ilaç kullanan spor salonundaki zahmetsiz kas yapmak isteyenler ilaç kullanarak kısa yoldan hormon ilaçları kullananlar kas yapılabilir ama ne olur? İleride birçok hastalığı tetikler bunlar. Hemen birdenbire değil, üç yıl beş yıl sonra vesaire vesaire. Bir de protein tozu yutanlar var. İkinci grup. Protein tozu da içilebilir. Aşırı olmamak şartıyla. Aslında proteini kişinin et, tavuk, balık, yumurta gibi gıdalardan alması gerekir. Ama çok yoğun tempoyla çalışanlara bu gıdalar yetmiyor diye ekstra bazı firmalar protein tozu yapıyorlar, veriyorlar. Gençler de içiyor, afiyet olsun içsinler ama fazla içilirse protein tozu da tehlikeli. Neden tehlikeli? Çünkü protein amino aside dönüşecek. Çünkü protein ne demek? otuz ila üç yüz bin molekülden, amino asitten oluşuyor. Kar topu gibi bir şey düşünün. Bunu küçülteceksiniz misket kadar ki işe yarasın. Yani protein kar topu büyüklüğünde bir şey. Amino asit şöyle küçük bir e, toplu iğne başı, başı kadar bir şey. Yani e, kıyaslamak gerekirse çok büyük fark var. Yani yüz bin kat büyük. Amino aside dönüşe, dönüşecek. Dönüşürken ne oluyor protein tozları efendim? Amonyak ortaya çıkar. Amonyak ne yapar? Bir, karaciğere zarar verir. İki, beyne zarar verir. Bu amonyağı bünyemiz atmak için üreye çevirir. Böbrekler bu üreyi atmak için çok yoğun çalışır. Zamanla böbrekler yorulur. Ürik asit ortaya çıkar. Ürik asit de vücut atamaz böbrekler. Ne yapar? Depolar. Nereye? Eklemlere depolanır. Artrit, artroz, ankilozan spondilit gibi romatizmalar, hastalıkları tetikler. Eklemlere depolanır. Bağ dokusuna fibromiyaljiyi tetikler vesaire vesaire. Birçok hastalığı tetikler. Bu nedenle protein tozu kullanmak da nedir? Yani dengeli kullanmak gerekir. Aşırı kullandı mı gider. Mesela Almanya'da gencin birisi protein tozu kullanmış kullanmış. Fazla kullanmış. Tabii böyle dinozor gibi olmuş adam. <laughs> Göğsü patlamış, yarılmış böyle. Buradan yirmi yedi defa ameliyat ediyorlar, dikiyorlar, yine tutmuyor dikiş.
Yani bu şuna benzer. Bir bina yapıyorsun, ne lazım?
Çimento.
Çimento, kum, demir, her şey lazım. Tahta da yerine göre kapı, pencere için, tuğla için vesaire vesaire. Ama sadece çimento, kum olmadan işe yarar mı? Yaramaz. Sadece çimento, demir olmadan işe yarar mı? Yaramaz. Sadece protein tozu alırsanız işe yaramaz. Karbonhidrat da gerekir. Karbonhidrat olmazsa glikoz salgılamaz pankreas. Pankreas glikoz salgılamazsa almış olduğunuz protein tozu hücreye ulaşmaz. Yani bu iyi bir eğitim görmek gerekir. Fitness artık günümüzün çok çok rağbet gördüğü bir spor haline geldi. Ben de mesela ilk zamanlar gittiğimde böyle çeşit çeşit aletlerle çalışıyorum. Böyle çekiyorsunuz ağırlıkları. <laughs> Yani otuz kiloyla falan çalışıyorum. Kendimi yormuyorum. Abi bir gün baktım dalgınlıkla benden önce çalışan kişi ayarlamış altmış beş kiloya. Ben tabii onu ayarına bakmadan çalıştım. Dedim ki ya bu neden ağır geliyor acaba? Baktım ki altmış beş kilo. otuz kilo çalışan kişiyim ben. altmış beş kilo zamanla vücut alıştığı için fark etmedim. Allah Allah, altmış beş kilo kaldırabiliyorsam yüz kilo da kaldırabilirim dedim. yüz kiloya denedim, yüz kilo da kaldırıyorum. Yani otuz kiloyla başlayan kişi kiloya göre değişiyor. İşte zamanla değişiyor. Fitness yapan, yani spora giden kişi yavaş yavaş sürekli devam ederse iki yıl, üç yıl ne oluyor? Vücudu gelişiyor. Hiç tahmin edemeyeceği ölçülerde güçleniyor. Ama tabii doğal yapmak gerekir. Ben gençleri düşünerekten, insanları düşünerekten yeni bir formül geliştirdim. Ee, Power Man. Power Man formülü nedir? Amino asitlerin hepsi var içerisinde. Özel bir karışım. Artı koloidal altın. Altın ne yapıyor? Beyni, sinir sistemini güçlendiriyor. Artı D M S O. D M S O nedir? Kargo. Herhangi bir ürünü herhangi bir yere göndermek için ne yapıyorsunuz? Kargoya veriyorsunuz. Kargo götürüyor. Bu da D M S O da kişinin kullanmış olduğu vitamin, mineral, enzim, glikoz, bitkisel, hayvansal ne olursa olsun postacı gibi hemen iletiyor oraya buraya. on kat hızlı çalışıyor. Yani protein, şey amino asidi aldığı zaman kişi diyelim ki onun onda birini vücut değerlendiriyorsa D M S olduğu zaman ne oluyor? Yüzde yüzünü değerlendiriyor ve çok hızlı kullanıyor. Kişi spora başlamadan önce mesela bir saat önce protein alacaksa, sürekli protein almak zararlı, çok yoğun almak zararlı. Amino asit alırsa daha etkili. Çünkü amino asit aldığında kişi protein gibi amonyak ortaya çıkmıyor. Toksik bir madde, zehirli bir madde ortaya çıkmıyor.
Hemen kullanılabilecek bir madde ortaya. Hazır. Vücudumuz amino asidi böyle parçalamıyor. Alıyor, kullanıyor. Tuğla taşı gibi alıyor, kullanıyor. Fakat protein nedir? Hala henüz e, kum, e, çimento halinde bu suyla karıştırılacak, ne yapılacak? Beton yapılacak. Yani hazır değil. Oysa amino asit hazır. Hemen alıp kullanacaksın. Evet. Bununla da ilgili çok güzel bir çalışmamız var. Yakında onu şey yapacağız. Şöyle bir resim bastırdım, getirdim internetten. Şimdi kişinin kası diyelim ki urgan gibi. Onu açtığınızda, içine baktığınızda o kasın içerisinde, kas lifinin içerisinde on bölüm var diyelim takriben. Bunun her biri iplik gibi. Kaslar, lifler var. Bir kademe açtığınızda tekrar onun içerisinde on tane iplik gibi lifler var. Onu açtığınızda tekrar böyle böyle, yani bu şuna benzer. Yani kişinin kaslarındaki lifler ince bir iplik, çok ince bir ipliğin on kat e, örülerek bir iplik elde ediyorsunuz. Sonra bu on katı tekrar on kat başka bir iplikle örüyorsunuz. Tekrar tekrar ne oluyor? Ortaya kalın bir e, organ ortaya çıkıyor. İncecik bir iplikten zamanla. İnsanın kolundaki, vücudunun herhangi bir yerinde kas da böyle kat kat liflerden oluşuyor. Spor yaparken bu lifler gerilirse ne olur? Zedeleniyor. Bu nedenle amino asit aldığı zaman ne oluyor? Tamir ediyor kısa sürede ve problem olmuyor.
Hocam peki fitness tabii ki insan sağlığı için önemli bir aktivite. Sonuçta yani hem kilo vermeye yardımcı, bir de e, spor yapan insanların daha mutlu olduğu gözlendi biliyorsunuz. E, böyle bir sonuca varıldı falan çeşitli araştırmalar sonunda.
He, hormon salgılıyor vücut, endorfin, mutluluk hormonu, serotonin hormonu, nadra fazla, yani hormon salgılaması düzeliyor.
Evet. Hı hı.
Böylece kişi negatif düşüncelerden, ama şöyle bir durum, risk var. Şimdi kişi, fitness'e giden kişi kaslarım gelişsin diye steroid, yani kortizonlu ilaçlar kullanırsa kısırlık, cinsel fonksiyonlarda azalma riski.
Hı hı.
Mesela, ben mesela orada bakıyorum böyle kortizonlu, hormonlu haplar kullanan erkekler bayanlara bakmıyor. Sanki kız kardeş, hiç ilgilenmiyor. <laughs>
Niye hocam, yani her spor salonuna giden bakmak zorunda da değil yani şimdi.
Yok, yok bakmak değil. Ya tabii ki ilgilenecek. Oradan bir bayan bir soru soruyor. Mesela bir soru soruyor. Böyle hormon ilacı kullananlar kortizonlu hiç oralı olmuyor. Hormonları azaldığı için tepki vermiyor vücut.
Kendileri bilir <laughs> hocam o zaman, diyecek bir şey yok.
<laughs> Evet.
Biz bir diğer sorumuza geçelim. Ee, kronik prostatik hastalığını bitkilerle iyileştirmek mümkün mü?
Buyurun. Evet, tabii ki. Kronik prostatit çok çok ağır bir rahatsızlık maalesef.
Prostatın iltihaplanması. Prostat iltihaplanırsa, vücudun herhangi bir yerinde bir organ iltihaplanırsa onu tedavi etmek kolay. Fakat prostat iltihaplanırsa çok zor. Neden zor? Prostat çok hassas bir noktada, kestane büyüklüğünde bir organ ve burada kan dolaşımı çok çok ağır, çok çok yavaş, çok çok hassas. Bu nedenle kronik prostatı tedavi edeceğim diyen kişi biraz da yani doğru söylememiş olur. Çünkü dünyada en ağır rahatsızlıktır. Kronik prostata yakalanan kişi sürekli lavaboya gitmek zorunda hisseder, acı hisseder. Birçok rahatsızlığa sebep olur, uyuyamaz. Gece sık sık uyanır vesaire vesaire. Böyle rahatsız olan bir beyefendi, yani prostatı büyük değil, takriben kırk iki gram çapında bir prostatı var. P S A'sı biraz yüksek, biraz prostatı büyümüş ama kronik prostatiti olduğu için günde otuz defa lavaboya gidiyor. Mevlüt Bey, ya yok mu buna bir çözüm? Her şeye bir çözüm vardır doğada. Olmayan bir şey yok. Yeter ki arayalım, bulalım. Dünyada iyi huylu prostat büyümesi ve prostatite karşı en etkili bitki cüce palmiye meyvesinin ekstraktı. Ne içeriyor bu? Beta-zitosterol denen bir madde içeriyor. Yani bitkisel kortizon. Kimyasal kortizon ne kadar tehlikeliyse bu bitkisel kortizon da o kadar faydalı. Hiçbir yan etkisi yok. Bitkisel olduğu için bünye kabul ediyor. Sentetik olsaydı tehlikeli olurdu. Beta-zitosterol, cüce palmiyenin birleşimindeki beta-zitosterol ne yapıyor? Prostatın içerisinde iki enzim var. Reduktaz ve aromataz. Bu enzimler erkeklik hormonu, testosteronu, kadınlık hormonu östrojene dönüştürüyor. Böylece prostatın yapısı, dokusu bozuluyor. Prostat kendisini bayanların göğsü gibi algılıyor, <laughs> böyle büyümeye başlıyor. Anormallik meydana geliyor. Hormon anormallik. E buna karşı ne var dünyada? Cüce palmiye, ısırgan kökü, yakotu, altınbaşak otu. Ama bunların otu değil. Bazıları ben burada bir şeyler, ekstrakt.
Özü mü oluyor hocam?
Ben burada anlatıyorum. Vatandaş gidiyor hemen uyanıklar bitkinin tozunu öğütüyor. Aa ben bunu ürettim çok iyi gelir mesela. Hiç ilgisi yok halbuki. Hiçbir faydası olmaz. Çünkü cüce palmiyenin meyvesinin ekstraktında etken madde yüzde iki. Destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktını kullanırsanız etkili olur. Evet. Bununla ilgili bu problem olan beyefendi yıllardır, üç dört yıldır prostatit nedeniyle rahatsızdı. Sürekli lavaboya gidiyor. Biz ona ürünler verdik. Kullan kullan şunu şunu dedik.
altı hafta sonra geldi, hiçbir rahatsızlığı yok. Prostatit gibi çok ağır ve kronik problemi hamdolsun vatandaş ne yaptı? Açtı.
Peki hocam o zaman e, diğer sorumuza geçelim. Ülseratif kolite bitkisel çözümler nelerdir? Muhtemelen ona da bir şey üretmişsinizdir. Bir an önce konuşalım o yüzden. Nasıl bir hastalıktır, nelere karşı semptomlar gösterir?
Ah, ülseratif kolit çok ağır bir rahatsızlık. Neden ağır? Ülseratif kolitte ne oluyor? Kalın bağırsağın özellikle son kısmı, bağırsağı halıya benzetelim. Nasıl ki halının üstünde iplik var, bağırsakların da üstünde böyle iplik gibi vilüs denen kanallar var. Bunlar besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi absorbe eder. Kalın bağırsağın son kısmı ise defacetin içindeki minerali ve suyu vesaire absorbe eder. Kişi antibiyotik, ağrı kesici, antidepresan vesaire vesaire kimyasal ilaç kullanmışsa, abur cubur yemişse veyahut da alüminyum evinde kullanıyorsa ne olur? Kalın bağırsağın son kısmında iltihap meydana gelir. Çeşit çeşit faktörler burada rol oynar. Stres, üzüntü, sıkıntı vesaire her şey rol oynayabilir. Burada oluşan iltihaba karşı modern tıp ne yapıyor? İki çeşit hapı var modern tıbbın. Salofalk, salosoprin. Salofalk, salosoprini kullanan kişi yirmi yıldır kullananlar var, hala iyileşmediler. Kimyasal ilaçla ülseratif kolitin iyileşmesi mümkün değil. Hala kullananlar var. Mesela böyle bir rahatsızlığa yakalanan Hollanda'da bir beyefendi günde yirmi defa lavaboya gidiyor. Yani sokağa çıkacağı zaman korkusundan iki saat önceden ne bir şey yiyor ne bir şey içiyor. Bu hastalık nedeniyle işinden olmuş, sokağa bile çıkıyor, çıkamıyor. Sokağa çıkacağı zaman da hesap ediyor, önceden bakıyor, nerede lavabo var. <laughs> Oralara yakın yerlerden gidiyor hemen. Lavaboya gitmeye ihtiyacı doğuyor. yirmi defa günde lavaboya gidiyor. O bize bu problemi söyledi, dedik ki problem değil. Stresten kaynaklanıyorsa sarı kantaron ama otu değil, destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı. Kanama varsa çoban çantası, bağırsaklarda mantar varsa aloe vera, virüs varsa iksir vesaire şunu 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 kullandık. Ne oldu? altı ay içerisinde hiçbir şey kalmadı. Yine Düzce'de böyle bir beyefendi, onda da çok ağır ülseratif kolit rahatsızlığı. Dedim ki ama dikkat edeceksin. Kimyasal ilaç kullanmayacaksın. İyileştikten sonra aşırı tatlı yemeyeceksin. altı ayda iyileşti. Hiçbir şey kalmadı. Abi de beni aradı. Dedi ki yine hastalandım. Neden? Tatlı mı yedin? Yok. Kimyasal ilaç mı kullandın? Yok. E ne oldu? Durup dururken olmaz. Hiçbir şey yapmadım. Niye böyle oldu? Oldu da oldu. Mutlaka sen bu mevsim kiraz mevsimi, sen kiraz mı yedin? Evet. Ne kadar yedin? iki kilo. Afiyet olsun. <laughs> Yani aşırı tatlı yemek. Bazıları çıkıyor televizyon diyor ki kiraz ye. Ya ülseratif kolit, kolit gibi bağırsak rahatsızlığı olan, alerjik hastalıkları olan kişinin kiraz yemesi riskli. Akıl var, mantık var. Çünkü ne demek? Hemen hemen neredeyse saf şekerdir kiraz.
Hocam şimdi de Raynaud sendromuna doğal çözümler var mıdır? Onları konuşalım.
Tabii var. Raynaud sendromu kişinin ellerinde, ayaklarında, parmak uçlarında, özellikle ayak parmakları uçlarında önce beyazlama, sonra morarma, sonra kızarma gibi rahatsızlıklar. Yani romatizma türü bu. Damarların büzülmesi, iltihaplanması nedeniyle damar iltihaplanması diyebiliriz. Damar romatizması diyebiliriz. Ne oluyor? Buraya yeterince kan gitmiyor. Önce beyazlaşıyor, sonra toplar damarlardan gelen kirli kanla morarıyor. Sonra yavaş yavaş akmaya başlayınca kızarıyor. Bir çeşit e, Fransız bayrağının rengine benziyor. Fransız bayrağının rengi de beyaz, mavi, kırmızı. E, bu nedenle de Raynaud hastalığı denir. Üniversitede okuyan genç bir kız, annesi beni aradı, dedi ki Halim Hanım, e, kızım çok çok ağır hasta. Raynaud. Özellikle sonbahar, kış, ilkbahar aylarında değil okula gitmek, evden çıkmak istemiyor, donuyor. Üşümekten elleri, parmakları böyle mosmor oluyor, ayakları böyle kulak memesi, burnun ucu, dudakları, çenesi mosmor oluyor. Yani hassas kan dolaşımının zafiyeti olan uç noktalarda. Bu da korkudan ne okula gidiyor ne dışarı çıkabiliyor. Soğuk havalarda özellikle evde oturuyor, hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir problem yok. Her şeye bir çözüm var dedik. Evet, bunun çözümü nedir? Şeytan pençesi kökü. Latincesi Harpagophytum procumbens. Harpago her türlü artrit, artroz, ankilozan, spondilit, fibromiyalji gibi romatizma hastalıklarına karşı dünyada en etkili bitki. Bunun birleşimindeki harpagozitler yüzde iki buçuk civarında. Yani biraz az. Bu nedenle şeytan pençesi kökünü alıp da değirmende öğütüp bundan tozundan kapsül yapmanın bir anlamı yok. Ne yapmak gerekir? Bunu destilasyonla damıtarak elde edilen ekstraktından damla, draje, kapsül yapılır, kullanırsa etkisi ispat edilmiş zaten. Mesela Freiburg Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kubrinski on beş bin artrit, artroz, ankilozan spondilit gibi ağır romatizma hastalarını tedavi etmiştir. Evet, bir diğer ürünse söğüt. Söğüt sinirsel ağrılara karşı, kemik iltihaplanmasına karşı, kemik erimesine karşı Frankfurt Üniversitesi'nin klinik araştırması var. Nevroloji yani sinirsel ağrı merkezinin. Hayfa Üniversitesi'nin klinik araştırması var. dört yüz elli beş hasta üzerinde denenmiş. Ee, biz ne yaptık? Bu Esma Hanım'a Düzenli kullanacaksın. dört ay, beş ay Raynaud diye bir şey kalmayacak dedik. Kullandı ve annesi aradı beni, diyor ki Allah sizden razı olsun. Beş vakit namazımda hep size dua ediyorum dedi. Evet. Dualar bizi kurtarırsa kurtaracak inşallah, bakalım. <laughs> Evet.
Evet. Hocam bir de üveit problemine ne önerirsiniz oradan?
Evet. Üveyte karşı dünyada en etkili bitki yaban mersini.
Yaban mersini.
Yaban mersini Türkiye'nin yayla floru der Karadenizliler. Yayla floru, yani yaylalarda yabani olarak yetişir. Akdeniz bölgesinde Mersin, Karadeniz bölgesinde yaban mersini. Mersinle yaban mersini farklı farklı şeyler. Kullanım alanları farklı. Yaban mersini birleşimindeki o meyvedir. Meyvenin içerisinde antosiyanit denen etken maddeler var. Amerika Birleşik Devletleri'nde bununla ilgili klinik araştırması yapılmış. Ayrıca benim yazmış olduğum bu kitapta bununla ilgili çok ayrıntılı bilgiler var. Paris Üniversitesi Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Robert Benefica, Profesör Doktor Michael Robert klinik araştırması yapmışlar. Her türlü göz iltihaplanmasına, gözdeki şeker hastalığından dolayı ortaya çıkan retinadaki deformasyona karşı, görme zafiyetine karşı, üveyte karşı etkisi ispat edilmiş birçok klinik araştırması var. Fakat yaban mersinin meyvesini yiyerek bir neticeye ulaşamazsınız. Çünkü içindeki etken madde yaban mersinin yüzde sıfır virgül üç ile yüzde sıfır virgül sekiz, yani binde üç ile sekiz arasında, çok az. Bu nedenle destilasyonla damıtılarak elde edilen özünü kullanmak gerekir. Biz bununla ilgili çok güzel bir formül geliştirdik. Yaban mersinin forte. Şimdi biz Bektaş Bey'in hanımı için iksir, aloe vera jel, yaban mersini forte, Boswellia, Boswellia nerede? Ha, Boswellia'da iltihabik hastalıklara karşı. Yaban mersini forte, Boswellia forte ve koloidal gümüş. Koloidal gümüş ne işe yarıyor? Doğal antibiyotik. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'da bin dokuz yüz kırk yılına kadar antibiyotikler üretilmeden önce <clears throat> her türlü bakteri, virüs ve mantarlara karşı yıllarca kullanılmış, etkisi ispat edilmiş, hiçbir yan etkisi olmayan ve tamamen doğal. Dünyada üretilen en son antibiyotikler on çeşit bakteriye karşı etkiliyken koloidal gümüş altı yüz elli çeşit bakteri, virüs ve mantarı yok eder. Şimdi benim bir dostum Amerika'dan geldi, diyor ki Aa, Türkiye'de koloidal gümüş de üretilmiş. Amerika'da diyor bunlar marketlerde bidonlarla satılıyor. Amerika'da, Avrupa'da, eczanelerde satıldığı gibi marketlerde de artık insanlar kimyasal ilaç kullanmamak için koloidal gümüş. Ama bu nanoteknolojiyle üretildiği için bazıları ne yapıyor? Nanoteknoloji üretmek maliyetli bir iş. Biz bunu sistemini kurduk, üretiyoruz. Bir firma, nerede? Akdeniz'de, herhangi bir Mersin mi Adana mı? Orada bir firma, ismini söylemeyeceğim, neyse önemli değil.
Gümüş klorürü alıyor, suyla karıştırıyor, iyonik gümüş diye satıyor. Hiçbir faydası olmaz. Çünkü iyonik ne demek? Çözülmüş. Onu içtiğiniz zaman midedeki asitler reaksiyona girer, gümüş klorüre dönüşür. Gümüş klorür tek başına bulunmaz. Su molekülleriyle birleşir. Buradan içersin, oradan çıkarırsın. Hiçbir anlamı yok. Kana karışmaz. Oysa koloidal gümüş manyetik, elektrik, hem manyetik hem elektrik yüklü. Bu kana karışır, bütün vücudun her hücresine ulaşır. Hatta virüsün D N A'sını bozar. Bakterinin salgılamış, üretmiş olduğu enzimi bozar. Bu nedenle bakteri, virüs ve mantarı doğal olarak yok edebilen dünyada tek koloidal gümüş. Doğal antibiyotik.
Hocam, evet, bir de bronşektezi hastalığı var. Onu konuşalım. Nasıldır? Nasıl bir çözüm bulabiliriz o hastalığa? Onu öğrenelim.
Evet, bronşektazi, bronşektazi getirdik mi? Getirdik. Evet. Bu da Afrika ıtırı. Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme latincesi. İki tane Afrika ıtırı var. Dünyada takriben bin elli çeşit sardunya türü var. Sardunya veya ıtırgiller de denir, sardunya da denir. Bu bin elli çeşit bitki içerisinden ikisinin kökünün destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı kullanılır. Biz bunu Afrika'dan getiriyoruz. Sadece ama Afrika ıtırı değil. Bunun içerisinde ne var? Kekik. elli iki çeşit kekten biri şifalı. Adaçayı. seksen üç çeşitten biri şifalı. Her, her adaçayı adaçayı değil. Salvia officinalis yani şifalı adaçayı olacak. Kekikte Thymus vulgaris bahçe keki olacak. Vatandaş diyor ki ben adaçayı kullandım falan, faydası olmadı. Hangisini kullandın? Salvia triloba. Bir ton kullan, bir anlamı yok. Hakikisini, doğrusunu bulacak.